Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Geç kaldım, toplantım var. Gene şirketle alakalı bazı açılımlar yapmayı düşünüyoruz. Bakalım. Toplantıya gidelim, sonra belli olacak. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? ETC kartınız var mı? Varmış. Evet, bir yandan da haber geldi. Eğer bakacağız bakalım. Belki toplantıdan sonra bir Nagoya'ya giderim. Shinkansen'e atlayıp. Nasip, belki de yarına. <laughs> Belki de yarından sonra. Bilemiyor oraya. Evet. <laughs> Değil mi? Babaannemin çay içmesine benziyor bu da. Şöyle tutuyor çayı. Buradan kaşığı tutar öyle. Ben de öyle direksiyon tutuyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz ya? Biraz siz anlatın. Nasıl geçti sınav gençler? Sınav iyi miydi? Psikolojiniz iyi mi? Nasıldır? Öncesi nasıl? Sonrası nasıl? Büyük ihtimal beni duymuyorsunuz şu an ama genel olarak diyorum, nasıl geçti? Şapkayı uçurmayalım da. Şapka düştü, kel göründü olmasın ondan sonra. <laughs> Evet. Önceki günkü vlogda bildiğiniz gibi bir Lexus bakmaya gittik ya. Geri dönüşte şöyle demiştim. Bugün de ne kadar çok kaza gördük falan diye. Trafikte yoğundu. Trafiğin yoğun olmasının başlıca sebebi artık daha fazla insanın araba kullanıyor olması. Yani trenlerdeki yoğunluk biraz azalınca insanlar arabalarıyla sokaklara dökülmüş oldu. Gideceği yere arabasıyla gidiyor artık insanlar. Tren ya da Shinkansen'le değil. Shinkansen gene kullanılıyor da hani tren değil diyelim en azından. Çünkü insanlar virüsten korkuyor doğal olarak. O yüzden şimdi bir Shinkansen gidiyor buradan. O yüzden araba kullanımı arttı. Trafik durduk yere arttı. Auction'a çıkan araba sayısı azaldı. Sağ direksiyonlular da özellikle. Ya bu normal araçlar Japonya'da. Atıyorum günde 50-60 bin araç çıkıyorsa şimdi 30-40, 25-30 o civarda çıkıyor.
Yani az araba çıkınca bu sefer talep fazla olduğundan dolayı yurt dışından fiyatları hafif yükseltiyor bu. Yani piyasanın yükselmesinin ana nedeni insanların arabalarını satmaması şimdilik. Herkes biz değil. <laughs> Biz de gittik arabayı sattık. Millet arabayı satmadığı için. He, alan adam hatta dedi bana işte onda bir tane sarı plaka vardı. Neyse. Ailecek beraber normal büyük arabayla gezmek istiyoruz artık dedi. Yani trenlerle falan değil de bir yere giderken uzak bir yere. O yüzden Honda'yı aldı. Yani oradan da biraz pay çıkartabiliriz. İnsanlar trenlerden biraz uzaklaşmak istiyor. Arabasını satmıyor, piyasa yükseliyor. Bu. Açıklaması bu. Yani mantıklı bir açıklaması var yine. Yoksa bir gün 75 bin yazıp ertesi gün 85, sonraki gün 95. Aynı gün içinde 115 yazan yok burada. Öyle bir şey yok. Auction'da burada yani açık artırma evinde fiyatı alan kişiler belirler. Satan değil. Satan kişi sadece minimum fiyatı belirler. Yani der ki ben bu arabayı minimum buna satmak istiyorum. Ondan sonra mesela siz arabanızı diyelim 20 bin dolardan başlatıyorsunuz. 29 bine de satabilirsiniz. 25 bin dolara da satabilirsiniz. O arabayı kimin ne kadar istediğiyle alakalı bir durum. Ne kadar çok istediğiyle alakalı bir durum. Arabanın kaça satılacağı, yani son fiyatı öyle alıcıyla alakalı bir durum. Ama tabii yereldeki araçlarda da hafiften fiyat oynamaları var. Çok yukarı çıkmasa da azıcık çıkmış durumda. Yani azıcık dediğimde 40 bin dolarlık bir araba mesela 41 bin, 42 bin dolar olmuştur. Öyle. 40 bin dolar 55'e çıkacak hali yok. Teyze çok yanlış yerden geçiyorsun ya. Bak burada yaya geçidi de yok. Dikkat et hadi motosikletli gelmesin. Evet. Hava sıcak. Yanarak serinliyoruz yine. Üstü açık arabanın da böyle bir derdi var. Üstü açık araba yılda aslında 2 ay kullanılıyor. Bir ilkbahar, bir ay ilkbaharda, bir ay sonbaharda. <laughs> Ama ben yağmur yağmıyorsa üstünü açıyorum. Böyle kapkara oldum. Normalde beyazım. <laughs> Strut barları taktıktan sonra da arabanın viraja girişi mirişi bambaşka. Geçen R34'e oturunca onu fark ettim. Bu araba çok alçakmış ya. Yani yere acayip yakınız. Center of Gravity de yere yakın tabii. Ağırlık kütle merkezi. Kütle ağırlık merkezi.
Türkçemiz olmadığından dolayı bu tarz şeyleri maruz görün. Yere yakın olduğundan dolayı virajlarda hakikaten viraj kabiliyeti çok güzel oldu. LSD'yi taktık. Mesela LSD, süspansiyon ve strut barların toplamı güzel bir sonuç vermiş oldu yani. Biri olsa öbürü olmasa yine de böyle mükemmel bir sonuç olmuş olmuyor. Fırsatımız olduğu zaman inşallah dağa da çıkacağız. Dağa yani. Daha da çıkacağız değil, dağa çıkacağız. We're gonna go to a mountain. Toge. Dün baktım yabancı dil sınavı ne zaman diye, saat 3 yazıyordu ÖSYM'nin sitesinde. Doğru mu ya? Saat 3'te, 3.30'da mı girildi sınava? Öğlenden sonra. Yani zor. O durumda kafanın çalışması da zor biraz. Saat 3.30'da. Allah yardımcınız olsun gençler. Allah zor. Günümüzde iyice zor. Ben de Etimesgut'tan alıştım, bu şeylerden kaçıyorum. Siz bilirsiniz, Sincan'la Etimesgut arasında yerde böyle bir sürü logar kapağı var. Arabalar yolda böyle gider. <laughs> Yılan gibi. Aralarından kaça kaça. Burada logar kapakları çok etkilemiyor ama mesela şu an geçtiğim yer genel olarak biraz bozuk yani. Kamerayı bu açıyla koymak güzel ya. Kendim görünüyorum diye değil de en azından kilometre kapatmaya çalışmıyoruz. Siz yolu görmüyorsunuz ama olsun. Yol normal. Acayip kalabalık. Şu an kamerayı çok sıkmışım, çeviremedim. Bazen böyle oluyor. Çekiyorum çekiyorum, tamam mı? Sesimi kaydetmiştir diye düşünüyorum. Bilgisayara takıyorum, bakıyorum ses yok. Çöp. Kaç tane böyle çöp yaptık. Biraz normal şehir içi yolu göresiniz diye biraz bırakıyorum böyle. İzleyebilirsiniz ya da ileriye sarabilirsiniz. Sesten rahatsız olanlar sesi kısabilir, arkada müzik açabilir. Başka sekmede başka müzikler açmak sizin elinizde tabii ki. Yıllarca hep bekledim, sanırım yetti kader. Güldür beni ne olur, Gözyaşım bitti kader. Bitti kader, bitti kader. Bu şarkı isyana giriyor gibi sanki biraz. Ama tabii ki biz o niyetle söylemiyoruz. Öyle bir şey yok. Saçıma düştü aklar, kalbimde yalnızlıklar. Güldür beni ne olur, gözyaşım bitti kader, bitti kader, bitti kader. Evet, parkımıza geldik, yanaştık. Şimdi toplantıya ben gider. Sonra devam ederiz gençler.
ドアが閉まります。
Evet, 4. kata gidiyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Her bölüme bir kişi gençler. Efendim, toplantıyı yaptık. Saat oldu 3. Başka işlerle uğraştım. Ofise gittim. Faturaları toparladım. Birazdan onları ödeyeceğim. Ne kadar tutacak acaba? Yanındaki faturaları ödeyince bir bakalım sizle de beraber. Bayağı fatura var. Aylık dünyayı ödüyoruz ya. Evet. Yarın ya da sonraki gün Lexus almaya gidebilirim. Büyük ihtimalle Nagoya'ya gideceğim.
Arabanın buraya gelmesi 10-15 gün sürer normalde. Biz 10-15 gün daha evde tıkılmak ya da alışverişi ben yapmak istemiyorum. O yüzden Shinkansen'e atlayıp hızlı trene gideceğiz. Sağdan soldan uzaktan araba alınca da hızlı trene binmek gerekiyor. Bu bahaneyle olsun, en azından hızlı trene binmiş oluyoruz. <laughs> Evet, eve gidince işler yoğun gene. Dünya işim var. O yüzden yolda giderken biraz muhabbet edelim dedim. Şeylerden bahsedeyim size. Japonya'daki verdiğiniz vergilerden, cartlardan, curtlardan birazdan da ödeyeceğim. Sağlık sigortası mesela belli bir rakamı geçerse maaşınız, tam tabloları hatırlamıyorum da o yüzden sallamak istemiyorum. Belli bir rakamın altında yıllık maaşınızın %3'ünü falan veriyorsunuz sağlık sigortasına. Belli bir rakamın üstünde de %7 veriyorsunuz. Ben %7 veriyorum büyük ihtimal. Evet, benimki %7. Yıllık kazancın %7'sini. Mesela diyelim ki yıllık 60 bin dolar kazanıyorsunuz. %7'si ne yapıyor? Çarp onu 10'la. 4200 dolar gibi bir şey çıkıyor ortaya. Sağlık sigortası. Tabii oturum verginiz var. Oturum vergisi veriyorsunuz. Mesela ben 3000 dolardan biraz daha fazla oturum vergisi veriyorum. Başka ne var? Emeklilik var. Emeklilik ödüyorsunuz bir yandan. Onu da unuttum şimdi ne kadar. Şöyle kaba taslak düşününce bütün kazancın artı vergiler diye düşününce vergiler tahminen, yani bunları muhasebeciye sormak lazım tabii de. Hatırlamıyorum. Bizim Japon muhasebeci var. O hallediyor çoğunu. Bana fatura geliyor bir tek. Japon amcaya sorarım belki de. Tahminen kazancının %45'i falan ya da 40'ı, 43'ü tahminen böyle bu arada vergiye gidiyor toplamda. Maaşın demiyorum yani, işin içine şirketi de katıyorum. Ona göre hesaplayabilirsiniz. Kafadan yarısı yok yani kısacası. Evet. Bunlar tabii kazanca göre değişen şeyler. O yüzden normal. Lan bir aynaya baktım, bir önüme baktım, araba durmuş. Tehlikeli. Klimayı açın ya. Bu arabada hiç soğutmuyor, üstü açıkken. <laughs> Oy. Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, kardeş oy. Bir kardeş kardeşi vuruyor ne diye? Bir ana ağlıyor evladım nerede? Ay, dağlar oy oy oy. Motosikletli geliyor. Motosikletli de aynada ne kadar zor görünüyor. Ya bugün toplantıda ne yaptım? Pizza yedim. Allah'ım yarabbim. Olacak işte. Saat 12.30 gibi yedim pizzayı. Şu an üzerinden 3 saat geçti. Akşama hiçbir şey yok. Bundan sonrası su. Yarın öğlene kadar su. Ah, yatmadan bunu eritmem lazım komple. Beni suçlayıp da günaha girme, günaha girme. Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senden utanmadım hemen, ettim hata gizli ayan. Vurma yüzüme el aman, cürmüm ile geldim sana. Vurma yüzüme el Aman cürmüm ile geldim sana. Evet efendim. Şimdi eve gidince yine işim var. Akşam üzeri çıkar mıyım bilemiyorum. Çok da fazla editi geçe bırakmak istemiyorum. O yüzden bu aralar videoları erken kapatıyoruz gün içinde. Çünkü gün bitmeden editliyorum. Diğer türlü akşamleyin çocuklarla oturma vaktimi çalıyor benim bu videolar. O yüzden burada kapatalım dilerseniz. Çok da bir şey olmadı bugün gördüğünüz gibi. Kilom dünle aynıydı. Biraz daha azdı hatta. Yani 200-300 gram daha azdı da. Direkt düz 99 diye düşünebilirsiniz lan. Otobüs vuracaktı. Motosikletçi. Evet. Ama halledeceğiz. Hala günümüz var. Çok uzak değiliz. Olacak inşallah. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz efendim.
Ben bu hasretlerde yaşayamam, yaşayamam ki.
Evet, faturaları ödeyeceğiz. Yaklaşık 9 tane fatura var. Bakalım ne tutacak. Telefon vergisi ikisi de. Bu elektrik, gaz, bir şeyler. <laughs> Yetişemedim.
OK ボタンをお願いします。
Hayır, 1000 dolar.
精算後に。
Böyle marketlerin güzel tarafı işte. Faturaları da burada ödeyebilirsiniz. Şirketin bugünkü arabanın kapısını kilitliyorum diye, açıyorum diye kilitlemişim. GTR'ın kapıları yine açık kalmış. Şirketin bugünkü işlemlerini bitirdim. Tam videoyu editleyeceğim. Hop. Biri dedi ben arabaya bakmaya gelebilir miyim GTR'a? Şimdi GTR'a bakmaya gidiyoruz. Yani <laughs> ben gitmem de o geliyor. Birazdan arabayı götüreceğim. Evet, bir tane convenience store önüne geldim yine. Bakkal önüne. Burada buluşacağız elemanla. Eleman birazdan geliyor. Bakalım sonuç ne çıkacak. Sadece bakıp arabanın auction zamanı bitmeye yakın teklif verebilir. Çünkü erken verirse başkaları da verir. Aracın fiyatı durduk yere artar diye son dakika verebilirler. Göreceğiz bakalım nasıl. Aracın süresi 3 gün sonra bitiyor sanırım. Ya da 3 Temmuz'da bitiyor, şu an hatırlamıyorum. Evet, adam beğendi aracı genel olarak. Şöyle bir bindik gezdik. Yarın da başka biri Shizuoka'dan geliyor, bakacak araca. Sonra başka bir gün ayın 3'ünde mi ne? Biri gelecek Osaka taraftan bakacak.
Nasip. Bu aralar gidebilir. Hayırlısı olsun.